Arkadaşlar Kerem'in kanalına hoş geldiniz. Bugün kuzenimle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar gelen
Arkadaşlar ben de videodayım.
Evet arkadaşlar, şu an kuzenim de videoda. İki...
İkimiz aynı anda video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Ee, şu an Eymen kay kayıtı başlattın mı sen?
Evet, başlattım.
Evet arkadaşlar, şu an ikimiz de video çekiyoruz. Videoda <clears throat> kupa kasacağız.
Kupa kasacağız.
Kuzenim on bin oldu. <laughs> Benden bir, bir yıl önce falan mı yüklemiştin sen oyunu?
Abartma.
Ya bir iki, ne iki haftası Eymen?
İki hafta. Üç hafta.
Sen benden üç ay falan önce yükledin. Şimdi on binsin. Ben çok Brawl Stars oynamadığım için altı bin olacağım şimdi. Kuzenimle altı bin yapacağız.
Tabii yapabilirsek.
Eymen Poco mu seçeceksin?
Evet.
Ben de seçeceğim.
Bizim taktiğimiz var ya savaş topunda, onu yapalım.
Ne?
Savaş topundaki taktiğimizi yapalım.
Tamam.
Şimdi ben
Şimdi arkadaşlar Janet Janet e, arkadaşlar demişim. Eymen Janet mi seçeyim, Bas mı?
Bas seç.
Bas'a kostüm de alacağım arkadaşlar. <clears throat> e, şimdi hesaplaşma oynayak ya.
Yok ya. Savaş topu olsun.
Tamam. E, görevlere bakacağım. Güzel görev yok ya. Neyse. Hadi başlat Eymen.
Hı.
Aa, şey oldu, hesaplaşma oldu bu.
Bir şey olmaz, bir maç yapalım.
Bu maçı yapalım.
Botlar.
Çok bot, evet. Karakterleri çok kötü.
Botlar.
Arkadaşlar e, adamların karakterleri çok kötü.
Ya.
O yüzden biz kesin bunu yeneriz.
Diyalog.
Değil mi Eymen?
Yeneriz net.
Yeneriz bunu yani.
Gel şunlara iki kişi de bak.
Tamam dalak.
Yoksa beni tek alır bunlar. Çünkü karakterleri falan iyi.
Oo, bunlar pro.
Charlie ile Tara.
Eymen yersin sen bunlara belki.
Yok ya, yemem. Nuplar.
Canını azalttıydım ben onların. Dal.
Aa, boşuna kullandım ultimi.
Üstlerine gitme benim gibi sakın. Ben üstüne gittim, öldüm.
Ben gitmem.
Yanlış yere kullandım ultiyi ya. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Biraz. Tabi size gelmiyor çok sesi. Hatta hiç gelmiyor size sesi. Oyunun.
Bende full kısık arkadaşlar.
Aldım onu. Eymen internet çekmiyor bende.
Bende çekiyor. Hesaplaşmaya kalmışız, benim haberim yok. Can bastım kendime, bir vuruşta bir vuruş.
Yes. Aldım. Ben aldım bak köşede.
İçeriye kaçsak mı?
Bir arayalım, takım arkadaşı falan gelirse iki kişi de alabilirler. Ha, burada sendi.
Bir kişi var. Sen diye alırız.
Hayır. Takım arkadaşı geldi, alır almaz. Ama bunu da alırız, sıkıntı değil.
Aldık.
Tamam.
Bunu ben almışım yine.
Aa, iki kişi daha. Etkini.
He?
Görevi okudum ya.
Görev. Bende görev yok.
Arkadaşlar ben video kaydını kapattım.
Tamam, videoyu kapattım mı bilerek mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Ee, şu an üçüncü dakikadayız videonun. Ee, çok uzun, uzun video çekmeyi düşünmüyorum.
Çok uzun.
Ee, kısa video çekeceğim.
yirmi dakikalık falan.
Önceki videomu bilirsiniz. Görmüşsünüzdür. Bana abone olanlar. Ee, önceki videoda ge- gelen güncellemeyi göstermiştim. Bu videoda işte kupa kasacağız. Kupa kasıyoruz. Hemen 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 başlat.
Arkadaşlar ben YouTube'a o kadar aktif değilim. Videolarımı falan hep sildim.
Ee, ben bu aralar çok çekmiyordum. Şimdi başladım. Daha bir ön, ön, önceki dünkü videoyu saymazsak ya bir aydır atmıyorum. Üç aydır, iki aydır filan.
Bana YouTube'u bıraktım diyelim. Açıklamaya koyarsın benim kanalımda.
Tamam. Ama Eymen sen çok video çekmiyorsun ki zaten.
Bir şey olmaz. Ne olacak?
Abone olun siz yine de. İzlemiyorsanız da.
Çünkü izlenecek videom yok.
Shortslarım var senin edit.
Yok, onlar da yok.
Onlar sildin mi?
Sildim.
Niye sildin ki?
Full bıraktım ama geri başlayacağım.
Ne zaman?
Ee, on Mayıs'ta falan.
Daldım ona. Heh.
Belki yarın bile başlayabilirim. Belli olmaz.
Eymen şu bas var ya, o kostüme, şu basın kostümünü almaya çalışıyorum ben. İki kişi var bas. Boş yere ulti attım ya.
Aldık adamları derken ultili şeli geldi.
Uf gittim ya.
Piper sevdalısı kimdir? Bunu yoruma yazın. Piper'ın çok sevdalısı.
Sen?
Hayır.
Kim?
Çok seviyor Piper'ı böyle. Sen bile yiyorsa. Piper aşığı.
YouTuber mı? Bir.
Evet.
Byron gelecek hemen sana.
Evet.
Her şey evet, evet, evet. Niye her şey evet diyor?
Söyle hadi.
Bilmiyorum.
Lazali.
Laz'ı düşünemedim hiç. Ha?
Bağlantı gitti. Efendim? Tamam arkadaşlar, e, biraz daha kasalım. Hadi.
Daha çok kasacağız biz.
Çok kasacağız ya. Daha benim altı bin olmama az kaldı.
Aa, bir tane adam kulüp ödüllerinden şey almış. Bana gelen kostümü. Bizim videolarımız izlenmiyor. Başka bir böyle büyük bir YouTuber yapsa izlerler.
Büyük bir YouTuber, büyük büyük YouTuber'ların izleniyor. Ya büyük YouTuber'ların izleniyor. Ya böyle YouTuber'da, ya YouTuber'lıkta pro olanların.
Biz daha bebeğiz. Daha bebeğiz YouTuber'lıkta. YouTube'un ne olduğunu bilmiyorduk iki sene önce.
Doğru. Benim hesabıma kaç kişi abone?
yirmi bir falan.
He?
yirmi bir falan olmalı senin.
Eymen bin kupa oldun.
Ha?
Bin kupa, işte on bin on bin on altı kupa oldun. Benim az kaldı.
on bini daha bugün olduk. Kerem'le arkadaşlar.
Eymen az kaldı altı bine.
Arkadaşlar ben he, iki günde bir gün, bir buçuk gün diyelim, bin kupa kastım. Hiç durmadan oynadım. Bin kupa kastım.
Eymen şu dok e, bunu aldın mı?
Aldım.
He. Byron'ı seviyor musun?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Byron mı alayım? Gene mi alayım? mister P mi alayım? Tara mı alayım?
Bence Byron ya.
Gene de alabilirim.
Gene kötü. Ya iyi de yani çok da iyi değil bence.
Seviyorum gene.
Cin.
mister P de alabilirim.
Cin.
Tara da.
mister P al ya. Ben olsam
Yok, Byron iyi.
yine ben Byron alırdım ya. Byron güzel.
Byron iyi. Byron'dan dönülmez. Devam.
Hadi.
Savaş topu aç.
Tamam açacağım. Janet mi seçsem?
Gene seçiyor. Kod da seçebilirsin.
Değil mi? Enderleri ben sevmiyorum ya. Ender savaşçıları.
Ben, dur. Ben Jessie seçeyim.
Yes, seviyorsun sen. Ben Bas seviyorum. Bas'ın şu kostümü çok güzel arkadaşlar. Yeni gelen var ya. Bir tane daha kulüpten yeni gelen var. O çok iyi. Şu kostümü alacağım ben Bas'a arkadaşlar.
Bence güzel değil.
Bence güzel.
Hadi.
Param yetiyor. E, yetmiyor da yani. Yeter, yeterse. Geçti. Şey kırk Pass almam lazım. Eymen Brawl Pass Plus ister miydin?
İsterdim tabi.
Kim istemez ki? Ama bizim yok.
Yine istemez.
Eymen internet gidiyor ya. Bu arada benim.
Yo, bende gitmiyor. Fırtınanın içine giriyorum ben.
Ben basa başladım arkadaşlar.
Ben Jessie'ye başladım. Jessie'ye kasacağım.
Ben Janet'a mı başlasam? Janet. Başlayayım mı?
Başla.
Eymen senden bakarak oynuyorum şu an. Nereye gidiyorum ya ben? Allah vur vur vur.
<laughs>
Nereye vuruyorum şu an?
Ben bilmiyorum. Ben...
Yani ya ben düzgün var.
Hayır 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 hayır.
Gittin Eymen.
Sana bakarak oynadım çünkü.
Aa, gittim gittim.
Bu sesi bilen var mı?
Bil- biliyorsanız bu sesi yorumlara yazın arkadaşlar.
Bunu bilmeyen gaydir.
Herkes biliyordur bunu. Söyleyelim mi? Yok, yorumlara yazın. Yorumlarda söylerim ben. Ya, çok kişi yazar, çok kişi tahmin etmeye çalışır. Eymen basın şu kostümü çok iyi ya.
Savaş topu seç.
Değil mi? on sekiz kişi açmış bundan.
İyi hadi. Savaş topu.
Savaş topunu ben hiç sevmiyorum. Ay dur, savaş topu seçecektim ben.
Düşük kupalı karakter alalım. Hızlı hızlı kasalım. Ben Hank alıyorum. Yok, Angel aldım.
Ben düşük kupalı almayacağım ya. Çok yüksek kupalı aldım.
Bu da düşük.
Karakter seçilmedi. Heh.
Yok, bu da düşük.
Şey mi aldın Angelo?
Evet.
Ben Janet'ı çok seviyorum ya.
Arkadaşlar biz şu an bir evin içindeyiz.
Evimizin içindeyiz.
Evet işte evdeyiz.
Ama Eymen o kadar yastık var ki. O kadar yani kauçuk falan var ki.
Ev. Ev yastıktan ibaret.
Bir odadan ev yaptık. Bir oda neredeyse.
Bir oda büyüklüğünde ve yedik. Evet yedik.
Ne oldu ya?
<laughs> Gol yedik.
Ne ara yedik? Ben şu an bas kullanıyorum sandım. O yüzden oynayamadım.
Yine yedik.
Az kalsın öldürüyordum onu ya.
Lan.
Kaybettik, fark ettin mi?
Yok fark etmedim.
Tamam kapandı hadi. Reddet. <laughs> Kuzenimin arkadaşı. Ar- Arkadaşlar e, şimdi bir tur daha oynadıktan sonra yoksa süremiz doldu mu? Arkadaşlar süremiz dolmuş. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu arada kulübümüze katılırsanız seviniriz. Sevinirim. Ee, Eymen kulübümüze katılırsanız seviniriz. Ee, kul- dostluk kulübüne katılın. Bulabilirseniz. Rozeti de şöyle.
Şey şeyini göster. Kulübün etiketine bakın arkadaşlar. Onu yazın girin. Her kişiye serbest.
Herkes gidebilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Yüzde yüz aktiflik.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuz bitti. Sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.